Hello my dear students, sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz. Bugün birinci dönem ikinci yazılısına hazırlık yapıyoruz. Hadi gelin hemen başlayalım. Bu yazıdaki en önemli konulardan bir tanesi present continuous, yani şimdiki zaman, tamam mı? Nasıl yani? Biz normalde nasıl diyorduk? I play football, futbol oynarım, değil mi? I usually play football, genellikle oynarım. I usually ride my bike. Yani hep genel yaptığım bir rutinden bahsediyorsam geniş zaman kullanıyorum ama tam şu an yaptığım şeyden bahsedeceksem işte o zaman ne yapacağım? Şimdiki zaman kullanacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Aslında çok basit. Bakıyorum am, is, are, tamam mı? Benim öznem I'sa, you'sa, we, they ise, he, she, it ise bunlara göre değişecek. Eğer I ise am, you, we, they de are, he, she, it de ise is olacak. Tamam mı? Nasıl yani? I am playing football. Futbol oynuyorum. You are, we are, they are playing football. He, she, it is playing football. Ne yaptım farklı olarak? Buradaki fiilime ing getirdim. Am, are, is ne yaptım? Kullandım özneme göre, tamam mı? Buna dikkat edeceğim. Yani am, is, are artı fiilime ing getirdim. Örneklere bakalım. She is riding a bike now. Şu an ne yapıyor? Bisiklet sürüyor. Bakın, she is riding a bike. Tamam mı? Now da şimdi demek. They are playing in the park at the moment. At the moment da yine now demek, yani şimdi demek. Ne yapıyorlar? Şimdi parkta oynuyorlar. Playing. He isn't. Olumsuz yaptım. He isn't crossing the street. Ben bunu olumsuz yapacaksam çok basit. Kafanız karışmasın. Bu bunlara ben not getireceğim. Nasıl yani? I am not, is not, are not. Tamam mı? They aren't playing football oldu. I am not playing football. Yani not getirdim, tamam mı? He isn't crossing the street. Yani sokağa geçmiyor. Karşıdan karşıya geçmiyor. Tamam mı? Are you studying now? Bunu soru yaptım. Benim soru yapma mantığım neydi her zaman? Ne yapıyordum? Yardımcı fiili başa alıyordum. Normalde bunu nasıl diyecektim? You are studying, değil mi? Ders çalışıyorsun. Şu an ders çalışıyorsun. Şu an ders çalışıyor musun diye soracağım. Yardımcı fiili başa aldım. Are you studying now? Şu an çalışıyor musun diye sordum. E başka öznem olsaydı mesela e, we are playing football. Are we playing football? Futbol oynuyor muyuz? Mesela he is playing football. Ne var yardımcı fiilim? Is, değil mi? Is'i başa aldım. Is he playing football oldu. Ne yaptım onu? Soru yaptım. Bir diğer önemli konum kıyaslama, making comparisons, tamam mı? Çok basit aslında. Ben ne yapacağım? Her zaman kıyaslama yaptım, sıfata bakacağım. Nasıl yani? Bakıyorum. Benim bir tek heceliyse sıfatım nasıl yani? Big değil mi? Big. Tek heceli. Ona ben E R getireceğim. Kıyasladığım şeyin önüne than getireceğim. Nasıl yani?
A city. İlk kıyasladığım şey ne? City değil mi? Diyeceğim ki şehir bir şeyden daha büyük, daha küçük, daha kalabalık falan diyeceğim, tamam mı? Ne diyorum burada? Big. Daha büyük diyeceğim değil mi ben burada? Daha demek için ne yapıyorum? Big'e baktım. Tek heceli E R'ye getirdim. Sonunda G ile bittiği için bigger than a town. İkinci kıyasladığım şey. İlk kıyasladığım şey, ikinci kıyasladığım şey. Unutma, her zaman ikinci kıyasladığım şeyin önüne than gelecek, tamam mı? Bu önemli. Baktım tek heceli E R getirdim. İkinci şeyin önüne ne getirdim? Than getirdim. Başka nasıl olabilirdi mesela? Slow değil mi? Slower. Daha yavaş. Fat. Fatter. Daha kilolu. Mesela fast. Faster. Daha hızlı. Kıyaslayacağım şeyin önüne her zamana getireceğim. Than. Tamam mı? Her zaman mantığım bu. Bir heceden fazla olsa bile, yani iki heceli olsa bile sonunda Y ile bitiyorsa yine ben bunu E R getireceğim. Ama ek olarak bu Y'yi sileceğim, yerine I yazacağım. Nasıl yani? Mesela bakalım. Noisy, sesli değil mi? Noisy, noisy iki heceli değil mi? Normalde benim E R getirmem lazım. Buna more getirmem lazım. Onu anlatacağım. Ama ne yapıyorum? Burada Y var diye bunu siliyorum. Y yerine I yazıyorum. Bu sefer noisier yapıyorum. Yani daha sesli. Örneğe bakalım. Downtown şehir merkezi demek. Is noisier than uptown. Uptown şehrin dış tarafları, tamam mı? Ne diyor? Şehir merkezi şehrin dış taraflarından daha sesli. Doğru mu? Doğru. Ne yaptım? Noise'daki Y'yi sildim. I, E, R yaptım. Her zamanki gibi than'i yazdım. Yaptım aynı cümlemi. Peki benim sıfatım iki veya iki heceden fazlası, o zaman ne yapacağım? Yine çok basit aslında. Ne yapacağım bu sefer? More ekleyeceğim. Nasıl yani? Mesela normalde ben ne diyordum? Slow, yani tek heceyle slower yapıyordum. Ama iki heceli olduğu zaman mesela crowded. Kalabalık demek değil mi? İki heceli sonunda Y var mı? Yok. Y olsaydı I R getirecektim. More crowded. Daha kalabalık. İstanbul is more crowded than Ankara. İstanbul Ankara'dan daha kalabalık. Mesela interesting değil mi? İlginç. More interesting. Mesela English is an more interesting subject than math. E, İngilizce matematikten daha ilginç bir konu, alan, tamam mı? Böyle dedim ben mesela. Ne yapacağım? Baktım tek heceli E R getirdim. Tek iki heceli ve daha fazla ama sonunda Y var. O zaman ne yaptım? I E R getirdim. E, iki heceliden fazla sonuna Y de yok. O zaman ne yaptım? More getirdim. Bunlara ek olarak bir de benim düzensiz sıfatlarım var. Nasıl yani? Mesela good. Normal tek heceli değil mi? Good ne olması lazım? Kurala göre gooder. Ama olmuyor. Ne oluyor? Better. Yani daha iyi oluyor. Bad. Kötü değil mi? Better olması lazım normalde kurala göre ama olmuyor. Worse oluyor. Far. Uzakta değil mi? Ne yapacağız? Daha uzak demek için far falan olması lazım kurala göre ama olmuyor. Farther veya further oluyor. Örneklerimize bakalım. My house is smaller than yours. Yours seninki demek. Benim evim seninkinden daha küçük. Small, smaller. Tek heceli. This street is wider than that one. Bundan bu sokak Bundan daha geniş, tamam mı? Wide geniş demek. Zaten sonunda E olduğu için bir R ekledim. Wider'dan oldu, tamam mı? The playground is busier than the library. Oyun alanı kütüphaneden daha meşgul, daha kalabalık. Bak dikkat et, ne olmuş burada? İ yere gelmiş. Yani meşgul neydi? Busy ne demiştim ben? Y'yi sil, i yaz, sonra E R ekle, tamam mı? O mantık. This cafe is prettier than the one downtown. Bu kafe ne diyor? Şehir merkezinkinden daha güzel. Pretty güzel. Sonra Y var, sildim, I E R yaptım. A city is more exciting than a village. Bir şehir bir köyden daha heyecan verici, tamam mı? More exciting. Bakıyorum exciting. Üç hece, tamam mı? O zaman ne getiririm? More getirdim, tamam mı? This museum is more interesting than the park. Bu müze parktan daha ilginç. This museum is more interesting than the park. Bu müze parktan daha ilginç. Interesting. Bayağı uzun. O zaman more getirdim. Than'i koymayı unutmadım. Today, bugün is better than yesterday. Bugün dünden daha iyi. Bakın better daha iyi. Normalde neydi? Good oldu bu. Ne oluyor? Better oluyor. Traffic is worse in the evening. Traffic geceleri daha kötü. Tamam mı? Better değil, worse. My school is farther than veya further than my friend's school. Benim okulum arkadaşımın okulundan daha uzak. Geçtim diğer bir önemli konuma. Making simple inquiries, yani basit sorular sormasına. Önemli olan nokta ne burada? W H questions, tamam mı? Benim soru kalıplarım burada önemli. What, neyi soruyor? Where, nerede? Which, hangisi? What are you doing? Ne yapıyorsun? I am waiting for the bus. Veya what is this? This is a phone. What's this is? This is a pencil, tamam mı? Bir şeyi sordu, bir objeyi sorduğun zaman, bir olayı sorduğun zaman what kullanılacak. Buna dikkat edeceksin. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? I live in a town. Bir şehirde yaşıyorum. Where, where are you from? Where bir yerle alakalı, tamam mı? Which city is more beautiful? Hangisi sorusu sorduğum zaman, bir seçenek sorduğum zaman neyi soracağım? Which'le soracağım. I think Antalya is more beautiful. Tamam mı? Ve iki şehir ver sana. Which city is more beautiful? I think Antalya is more beautiful than Istanbul. Yani buraya than koyarsın. İstanbul yazarsın, tamam mı? Sorduğu soruya bağlı. Devam ettim. Who is riding a bike? Bisikleti kim sürüyor? Who kim sorusu, tamam mı? Kim sürüyor veya who is this? Bu kim? When do you go downtown? Şehir merkezine ne zaman gidiyorsun? When ne zaman demek. I go downtown on weekends. Hafta sonları gidiyorum, tamam mı? Why do you prefer village? Bu çok önemli. Why neden? Why gördüğün yerde because'la cevap ver, hiç kafanı karıştırma. Çünkü demek. Neden köyü tercih ediyorsun diye soruyor. Because it's quieter. Neden? Daha sessiz. Geldim bağlaçlarıma. Bağlaçları anlayamazsam paragrafları anlayamam. And ve demek, tamam mı? It's big and crowded. Büyük ve kalabalık. But ama zıt şeyleri yapacak. It is big, büyük, but noisy. Büyük ama sesli. Because çünkü demek, sebep açıklayacağım. I like my town because it is quiet. Kasabamı seviyorum çünkü sessiz, sakin. So bu yüzden bir şey yaptım. Bu yüzden bu oldu, tamam mı? I don't like noise. Ne, sesi sevmiyorum. So I prefer a village. Gürültüyü sevmediğim, bu yüzden bir köyü tercih ediyorum. Geçtim diğer üniteme, weather conditions yani hava durumu. Şimdi ilk önce havayı nasıl soruyoruz? Ya how is the weather veya what is the weather like? Hava nasıl? Örnek cümlelere bakalım. It is sunny and warm today. Güneşli ve ılık bugün. It's freezing and snowy in winter. Her zaman it is'le başlayacağım. Ne? Dondurucu ve ne var burada? Karlı, kışın. Devam ettim. Sıcaklık söyleme. It is ten degrees Celsius. Hava on derece, tamam mı? It is minus five degrees. Yani bu minus aslında çok basit. Kafanız karışmasın. Eksi demek, yani hava eksi beş derece, tamam mı? Bunu diyor aslında. Mevsimler. Spring, summer, autumn, winter. Yani ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Benim bilmem gereken bir de emirler var, tamam mı? Bu clothes ve emir demek. Emir nasıl yapacağım? Emir aslında çok basit. Ne yapacağım biliyor musun? Özne cümleden çıkaracağım. Nasıl yani? Örnek yapalım. You take your umbrella. Şemsiyeni al olmuyor. Neden? You var burada. Hani sen alırsın gibi oluyor. Ama bunu çıkarttığım an, bunu sildiğim an take your umbrella. Umbrella'nı, şemsiyeni al. Emir veriyorum, tamam mı? Özne olmayacak yani. Wear your coat. Ne yap? Montunu giy. Wear giymek demek, tamam mı? Olumlu böyle yapacağız. Olumsuz yaptığımız zaman çok daha basit, başına don't ekleyeceğim aynı cümlenin. Wear shorts. Short giy. Don't wear shorts. Short giyme. Don't forget your scarf. Atkını unutma. Bunu silseydim forget your scarf, atkını unut diyecektim aslında. Geldim emotions yani duygular. Çok basit. How do you feel veya how are you? Nasılsın? Aynı soru. How do you feel? How are you? Nasıl hissediyorsun? Ya buna I feel ya da I am diyeceğim. Yani I feel happy.
I feel sad. I feel angry. I feel scared. I feel excited. Tamam mı? Ya böyle diyeceğim veya I am. I am tired. I am anxious. I am scared. I am excited. I am interested. I am bored. Tamam mı? Böyle şey diyeceğim. Mesela she feels nervous on rainy days. Ne, yağmurlu günlerde nervous hissediyor, gergin hissediyor, tamam mı? S takısını burada unutma. Bir diğer önemli konum daily routines, yani günlük rutinler. Burada şimdiki zaman kullanılmıyor. Geniş zaman zaten bildiğiniz konu. I go to the beach on sunny days. Ne yapıyorum? Güneşli günlerde plaja giderim diyorum, tamam mı? We stay at home on rainy days. Yağmurlu günlerde evde dururum. They enjoy skiing on snowy days. Yani karlı günlerde kayak yapmayı severler, keyif alırlar, tamam mı? They. I like watching movies on stormy days. Fırtınalı günlerde film izlemeyi severim. Hava durumunda yani. Mesela on snowy days I feel scared. Yani e, karlı günlerde, kar yağışı olduğu günlerde korkmuş hissediyorum. Veya on stormy days I feel scared. Tamam mı? Böyle böyle cümleler. Şu şu günlerde şöyle hissederim. Veya şu, şunu yapmayı severim, şunu yaparım gibi. E, geçtim sorularıma. Look at the table and answer the questions. Ne diyor? Tabloya bak, soruları cevapla. Which city is more crowded? Hangi şehir daha kalabalık? Bakıyorum. Popülasyon demek. Birisi otuz üç milyon, birisi sekiz milyon. Yazıyorum o zaman. New York is more crowded than Tokyo. Hocam neden more? Çünkü hangisi daha kalabalık diyor. Crowded. İki heceli mi? Sonunda Y de yok. New York Tokyo'dan daha kalabalık. Which city is hotter? Hangi şehir daha sıcak? Bakıyorum in weather sixteen, birinin twelve point five. O zaman hangisi daha sıcak? Tokyo. Yazıyorum. Tokyo is hotter than New York. Is New York larger than Tokyo? New York Tokyo'dan daha mı büyük? Bakıyorum New York'un metrekaresi yedi yüz seksen üç, diğeri iki bin. Tamam mı? iki bin kilometre kare. Yani hangisi daha büyük? Tokyo daha büyük. No. Tokyo is larger than New York. Geçtim diğer soruma. There are some mistakes in the sentences below. Yani aşağıdaki cümlelerde hatalar varmış. Look at the visual. Görsele bak. Correct the mistakes and rewrite the sentences. Hataları düzelt ve cümleleri baştan yaz. Ne diyor? Venice is colder than Bishkek in winter. Kışın Venice Bişkek'ten daha soğuk. O zaman bakıyorum. Derecesine bakıyorum. Winter yedi. Bişkek'e bakıyorum beş. Hayır, Bişkek daha soğuk. Ne yapabilirim? Buna hot yazabilirim. Nasıl yani?
Venice is hotter than Bishkek in winter. Bishkek is hotter than Mardin in summer. Mardin'e bakıyorum. otuz derece. Bişkek yirmi beş. Hangisi daha sıcak? Mardin daha sıcak. O zaman yazıyorum. Bishkek is colder than Mardin in summer. Venice and Bishkek are larger than Mardin. Ne diyor? Venice ve Bishkek Mardin'den daha büyük. Larger diyor. O zaman bakıyorum. Mardin sekiz neredeyse, diğerleri bakın çok küçük. Bu yanlış. O zaman ne yazacağım? Daha küçüktür yazacağım. Venice and Bishkek are smaller than Mardin. Geldim diğer soruma. Read the statements and complete them with suitable words. The first letter of each word is given. Uygun kelimelerle tamamla diyor. İlk harfleri verilmiş diyor. Sally goes outside and plays with water on rainy days. Ne yapıyor? Yağmurlu yerde dışarı çıkıp oynuyor. So she feels, çok bariz, happy and blah blah on these days. Neydi bu? Excited. Heyecanlı hissediyor. Olivia loves watching snowfalls and drinking hot chocolate, so her favorite season is blah blah. Ne diyor? Sıcak çikolatayı seviyor, snowfalls seviyor. O zaman favori season, mevsim ne diyor o zaman? Çok basit, W'de vermiş. Winter. Emma loves reading books and enjoys the cool weather. So she feels, baş harfi R, in autumn. Yani sonbaharda nasıl hissediyor abi? Kitap okumayı seviyorsa, soğuk havayı seviyorsa tabii ki de relaxed. Jack is afraid of thunder and lightning, so he feels blah blah on stormy days. Yani korkmuş hissediyorsa nasıl hissedebilir? Scared değil mi? Eş anlamlı zaten. Afraid de scared eş anlamlı. Devam etmiş, ben sorular vermiş ve bir tane fotoğraf vermiş. What is Sarah doing? Sarah ne yapıyor? Şimdiki zamanda yazacağım. Sarah is painting a picture. Who is watering the plant? Yani kim suluyor? Bitkileri suluyor. Mia. O zaman yazıyorum. Mia is watering the plants. Are Tom and Emma playing together? Tom ve Emma birlikte mi oynuyor? No. They are not. Geçtim diğer soruma. Complete the given text according to the table. Tabloya göre tamamlanıyor tekste. Good morning. According to the weather forecast, New York is blah blah and blah blah. Bakıyorum ne? Rainy değil mi?
Rainy and Celsius, yani derecesini söylemem lazım. eleven Celsius. Because of the weather you can feel, bakın ne? Moody. Moody hissedebilirsiniz diyor hava yüzünden. In Sydney it is blah blah and blah blah Celsius. Yani ilk ne? Sunny and on dokuz derece veya nineteen yazabilirsiniz, size kalmış. Hot weather will make you feel energetic. Geçtim son soruma. Look at the pictures and write three sentences about what they are doing right now. Şu an ne yaptık alakalı bir bana en az üç tane cümle yaz diyor. Yazalım, tamam. Şimdi bakıyorum David ne yapıyor? David is swimming at the moment. Halihazırda şu an yüzüyor. Brian yazalım. Brian is sitting in the living room and watching T V. Geldim, Paul ne yapıyor? Ödevini yapıyor veya ders çalışıyor, o zaman yazıyorum. Paul is doing his homework. Ev ödevini yapıyor. Peter ne yapıyor? Futbol oynuyor. Peter is playing football. Yes my dear students, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım her şeyi anlamışsınızdır. Ben size güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. Sınavlarınızda başarılar. Görüşürüz. Bye bye.